Eski Urfa. Eski daha iyiydi. Şimdi gerçi eskiden şimdinin arasında fazla bir fark yok. Urfa'da değişim yok. Yani eski insanlar, eski Urfa daha iyi. Yeni Urfa'da değişen ne oldu? Çok değişen bir şey olmadı ya. Eski Urfa'mızdan yeni Urfa'nın arasında fazla bir fark yok. Ne çalışma var, ne bir şey var. Belediyeler çalışmıyor. Sürdürmüyor. Eski Urfa geleneklerine göre saygı vardı, şey vardı. Şimdiki gençler nerede? Şimdiki gençler babayı, anayı hesaba almıyor, takmıyor. Terbiye yok. Eskiden biz babamızın yanında konuşamıyorduk. Babamız bize şey yaptığı zaman bir cevap veremiyorduk. Şimdiki gençler öyle mi? Şimdi gençler Allah yardımcıları olsun. Komşuluk şimdi eski evlerde komşuluk ilişkileri var ama şimdi bina kültüründe komşuluk diye hiçbir şey yok. Karşı komşu seni tanımıyor. Karşı komşuyla gidip gelme yok, bir şey yok ama eski mahalleler olsa orada zaten şeyler var. Gençlerimize Allah yardımcıları olsun. Şimdiki nesil çok kötü bir nesil. Allah geneli yoldan çıkartmasın. Allah yardımcıları olsun. Saygılı olsunlar büyüklerine karşı. Bu kadar.